Başkanlar heyeti teşekkür edip ayrılmışlar. Verilmekte olan bilgiler arasında şunlar da vardı. Milletvekilleri telaştalar. Fakat istenildiği şekilde bir kabine kurulacağına güveniyorlar. Yabancıların, hürriyet ve itilafçıların ve nigehbancıların düzenledikleri gericilik hareketlerinde başarılı olabilmeleri için Ferit Paşa'yı veya yakınlarından birini iktidar mevkiine getirmeleri de muhtemeldir. Meclisi elbette dağıtacaklardır. Padişah katında etkili olacak tedbirlerin oradan alınması arz olunur. Efendiler, garip değil midir ki bugün bu maruzatta bulunanlar daha birkaç hafta önce meclis resmen açılmış olduğuna göre bundan sonraki emirlerinizin bize bildirilmesini ve görüşlerinizin her makamın önünde gerektiği gibi savunulacağına güven buyurulmasını diyen kimselerdir. Birkaç hafta önce İstanbul hükümetiyle birlik olarak beni hükümet işlerine karışmaktan men etmek isteyen kimseler, bugün İstanbul'da hiçbir şey yapmaya güçleri yetmediğini itiraf ederek, buradan heyeti temsil eden etkili tedbirler bekliyorlar. Biz bu isteği de yerine getireceğiz. Fakat bu kimselerin istekleri olduğu için değil, bunu vatanın çıkarları emrettiği için. Efendiler, 3 Mart ve 3-4 Mart gecesi İstanbul'da haberleşme ve oradaki durumu anlamakla geçti. 4 Mart günü gerek İsmet Paşa'dan ve gerek diğer kimselerden aldığım bilgiler üzerine durumu bir genelgeyle bütün ordulara, teşkilat merkezlerimize ve millete bildirdim. Meclis-i Mebusan Başkanlığı'na da şunu yazdım.
Ankara, 4-3-1920, Meclis-i Mebusan Başkan Vekilliği Yüksek Katına. İtilaf devletlerinin durmadan işlerimize karışmaları karşısında Ali Rıza Paşa kabinesinin nihayet meclis huzurunda istifasını verdiği üzüntüyle haber alınmıştır. Aydın cephesinde kutsal vatanı ele geçirmeye çalışan düşmanla Kuvayi Milliye çarpışmakta ve her karış toprağına sadık ve fedakar evlatlarının şehit olmuş vücutlarını gömmektedir. Hiçbir güç, hiçbir yetki milletimizi tarihin emrettiği bu görevden alıkoyamayacaktır. Vatan ve milletimizin istiklalini korumak için her fedakarlığa hazır bulunan milletimizin kutsal heyecanını ancak milletin tam olarak güvenini kazanmış bir hükümetin iş başına getirilmesi yatıştırabilir.
Bütün millet bu tarihi günlerde milli iradesinin mutlak vekilliğini üzerine almış bulunan milletvekillerinin kararlarını sabırsızlıkla beklemektedir. Vatana ve tarihe karşı üzerinize aldığınız büyük sorumluluğu ve bütün dünyanın kürsülerinize çevrilmiş olan dikkatli bakışlarını düşünerek milletin azim ve fedakarlığına yaraşır kararlar alınacağına güvendiğimizi ve vatan uğruna yaptığınız çalışmalarda bütün milletin yanınızda ve yardımınızda olduğunu arz ederiz. Heyeti Temsiliye adına Mustafa Kemal.
Padişaha da şu telgrafı çektim efendiler.
Ankara, 4-3-1920. Padişah Hazretlerinin Yüce Eşiğine. İtilaf devletlerinin istiklal ve haysiyeti ayak altına alıcı saldırılarına ve ateşkes anlaşması hükümlerine aykırı müdahale ve hareketlerine daha fazla dayanamayan kabinenin istifasıyla yeniden yüce devletlerinde bir hükümet bunalımının ortaya çıkması, kamuoyunda derin bir heyecan yaratmıştır. Yüce saltanat ve hilafet makamları etrafında düşünce ve ülkü birliği ederek, yüksek istiklal ve dokunulmazlığımız ve Yüce Osmanlı Devleti'nin ülke bütünlüğü için son fedakarlığı göze almış olan bütün vatandaşlarınız, düşmanlar tarafından idare edilen bazı bozgunculuk ve ihtilal tertiplerinden dolayı zaten kederli ve endişeli bir durumda, hükümet bunalımının bir an önce sona ermesini ve milli emelleri gerektiği gibi gerçekleştirebilecek değerli bir hükümetin kurulmasını beklemektedir. Meclis-i Milli'nin çoğunluk grubunda yoğunlaşan milli gaye ve eğilimlerin yüce katınızda da destekleneceğine, bütün vatandaşlarınız gibi heyetimiz de emindir. Ancak içten ve dıştan gelen bin türlü ihtirasın kaynayıp köpürmesiyle, dirlik ve huzuru tehdit altında bulunan memleketimizin, milli vicdana güven veremeyecek bir kabine başkanına bir dakika bile katlanamayacağını ve Tanrı korusun böyle bir durum ortaya çıkarsa, Osmanlı Devleti'nin tarihinde benzeri görülmemiş feci olaylara yol açacağını, Padişah Efendimiz Hazretlerinin yüce eşiğine arz etmeyi vatan borcu sayarız. Ferman padişahımızındır. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti Heyeti Temsiliyesi adına Mustafa Kemal.
Bu telgrafın birer suretini bilgi için Meclis-i Mebusan Başkanlığı'na ve Kolordu komutanlarına vermekle birlikte, bunun bir kopyasını çıkararak İstanbul gazetelerine ve basın cemiyetine vermesini de İstanbul Telgrafhanesi'ne emrettik. Bundan başka efendiler, komutanlara, valilere, mutasarrıflara ve müdafaa hukuk merkez heyetlerine ayrıca şu genelgeyi de gönderdik.
4-3-1920. İtilaf devletlerinin katlanılmaz bir duruma gelen müdahale ve baskılarından dolayı kabine 3 Mart günü yani dün istifa etmiştir.
Güvenilir kaynaklardan aldığımız bilgilere göre, kabinenin düşürülmesi, Ferit Paşa veya ona benzer birinin iktidar mevkiine getirilmesi ve İstanbul'da yabancıların emellerine hizmet edecek bir hilafet şurası kurulmasını sağlamak üzere, dış düşmanlar tarafından idare edilen ve muhalif partilerin aracılığıyla meydana gelen bir komitenin çalışmalarının eseridir. Yani, komitenin çalışmalarına yer verebilmek için İtilaf devletleri önce hükümeti istifaya mecbur edecek baskılar yapmışlardır. Durumun bu ağırlığı karşısında Meclis-i Mebusan elbette gereken etkili tedbirleri almaya devam etmektedir. Ancak bu teşebbüslerin fiili olarak desteklenmesi için hemen milli gayeyi gerçekleştiremeyecek bir hükümet başkanına milletin katlanamayacağını çok sert bir dille saraya, Meclis-i Mebusan Başkanlığına ve basına bildirmek gerekir. Bu telgraf alındığında bir dakika kaybedilmeden bu şekilde telgraflar hazırlanmasını ve bu gece mutlaka çekilmesi çarelerinin bulunmasını, buraya da yarın sabaha kadar bilgi verilmesini önemli rica ederiz. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti Heyeti Temsiliyesi adına Mustafa Kemal.
Efendiler, verdiğimiz talimat gereğince memleketin her tarafından, milletin her türlü yönetim kademesinden 4-5 Mart gecesinden başlayarak telgraf fırtınası ayın 5. ve 6. günleri Padişah Sarayı'nda ve Meclis-i Mebusan üzerinde beklenen etkiyi yaptı.